Herkese merhaba arkadaşlar. Video ve kanalıma hoş geldiniz bugün. Sizlerle birlikte. Herkese merhaba arkadaşlar. Video ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brain oynayacağız arkadaşlar. Yani zeka oyunu böyle bir arkadaşlar bu. Şöyle. Bu çiçek nasıl açar? Bulutları çekerek açar. Arkadaşlar bu gibi videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like ve yorum atmayı unutmayınız. Çektik ha. Sonraki diyoruz. Fili buzdolabına koy. Çok basit. <laughs> Allah Allah. Arkadaşlar bu arada videolar gelmeden fazla geliyor arkadaşlar. Gerçekten çok teşekkür ederim. Kanalıma hala abone olmayanlar var. Lütfen onlar da kanalıma abone olmayı denesin. Hangisi? Aa, bize en yakın. Bize diyor orada. Dördüncü seviyede da oyunda yeni yükledim. Oyunumuzu ne kadar beğendiniz? Oyunumuzu desteklediğiniz için teşekkür ederiz. 5 yıldız mı yani? Daha yeni indirdim yani. Ama dur, hayır. Hadi abicim geç şuraya. Kaç tane pizza dilimi var? Aa, 1 2 3 4 5 3 2 3 4 5 6 7 8 8 tane var. 8 mi? Daha 9 9. Bir tane açmayı unutmuşum arkadaşlar da ondan. Detaylar her zaman önemlidir. Evet arkadaşlar. Her zaman önemlidir. Arkadaşlar o da kısacık bir durdurdum arkadaşlar videoyu. Yarışta ikinci sıradakini geçtim. Üçüncü oldum. 2. Oha doğru çıktı. Oha bir attım kafadan doğru çıktı. Hadi şimdi ileri. Kilit açmak için sola kaydır. Çok basit. Allah Allah. Orada sağa doğru gösteriyor ama orada normalde sol. Kedi çok aç. Lütfen onu doyur. Aa. Dikkat et, yazılı olan kedi de bir kedi. Aa, öyle mişmiş. Arkadaşlar bu gibi videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like ve yorum atmayı unutmayınız arkadaşlar. Yeşil top nerede? Tabii ki de bununla yani. Çünkü mavi ile sarının karışımı yeşil olduğu için arkadaşlar aynen.
Bu tuhaflık nedir? Bu resimdeki tuhaflık nedir? Aa, el doğru bak, bunların ev ama bunların evleri biraz daha kalın. Altı parmağı var aynen. Hangisi daha uzun? Şubat tabii ki. Şubat mı? Gördüğün gibi en fazla Şubat'ta var. Aa, doğru. Sürpriz ödülünü seç. Hayır, seçmiş. Hayır, teşekkürler. Düşen hemen 3 tane. Buna düşmüyor. Bu düşüyor. İşte bu. Arkadaşlar çok basit bir oyun aslında. Bu arada bu oyunlar nasıl uçuyorlar? Yahu. Vallahi yahu. Kesin alttan havayla tekerin diğer tarafa atlaması gerek. Zıpla. Ha. Bunda ne hareket ediyor? Aa, mantar hareket ediyor. Giderelim. Ana. Abi. Hiçbir bölümünde takılmadım. Arkadaşlar bu gibi videoların gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like ve yorum atmayı unutmayınız. Cumartesi günleri eğlence videoları geliyor arkadaşlar. Bomba gibi video. O videoların gelmesini istiyorsanız da kanalıma abone olmayı unutmayınız. Ödül çarkını çevir. Hayır, teşekkürler. Seviye 5 artı 5 9 yok. 5 kere 5 25. 29 eksi 2 27. İşte bu. Matematiğim çok iyidir. Arkadaşlar. Ya sizin yorumlara yazın. Arkadaşlar videolarda kendimi fazla göstermiyorum ama cumartesi pazar sadece kendimi gösterebilirim. O da eğlence videolarında. Çünkü Mobizen'den çektiğim için kameram çok yana kayıyor. 1 49 85 7 1 49 80 1 49 85 1 49 49 80 5 7 11 101. İşte bu. Aklımda tuttum. Hafızandan oldukça iyi bence. Bence de iyi. Saklı sayı nedir? 40. Tabii ki de belli. Allah Allah, çok basit ya. Bana bunlarla gelmeyin kardeşim. Daha zorlarıyla gelin. Arkadaşım ne sürpriz ödülmüş ya. Of. Hayır, teşekkürler. Kaç ayda 28 gün vardır? 0 2 böyle deniyorum. 12 mi? Kaç ayda 28? Allah Allah. Lütfen çocuğu kurtar. Kemik nerede lan?
Amma da ağladı bu da ya. Üf. Arkadaşlar ne yapacağız burada? Kurtar, kurtar. Lütfen çocuğu kurtar. Allah Allah. Nerede bu? Arkadaşlar ben burada bir şey alacağım. Hiçbir şey yok. Kürek de kemiği çıkar. Ana! Abi çok güzelmiş. Hızır gibi yetiştim. Vallahi Hızır gibi. Kara koyun nerede? Kara koyun. Kara. Burada hiçbir şey oynamıyor. Aa, aa. Kara koyun. Abi. İşte orada. Abicim ödül çarkı istemiyorum ben. Hayır teşekkürler. Alfabedeki son harf nedir? A. Z diyorum. Allah Allah. B mi? Böyle teker teker deneyeceğim. Bakalım ne çıkacak arkadaşlar. E mi? Allah Allah. Umarım Z'yi denememişsindir. Denedim. Allah Allah. Kedi partimize davetsiz bir misafir. Onu bul. Nerede bu ya? Arkadaşlar bak buldum. Fare var aralarında. Gördüm arkadaşlar. Arkadaşlar videomu 10 dakikadan fazla yapamıyorum. Çünkü fazla sıkılıyorsunuz arkadaşlar. O yüzden fazla size gelmek istemiyorum. Bu videodan sizi kapatacağım. Kadını kurtarmalısın. Nasıl yapacağım? Burada hiçbir şey yapmıyor ama. Aa, bulut hareket ediyor. Ana adama elektrik çarptı. Abi. Çok iyiydi var ya. Genel olarak video bu şekilde de arkadaşlar. Bugün videoların gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like ve yorum atmayı unutmayınız arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın ve bay bay.